İşte Stranger Things etkinliğinin başlaması işte. Bu videoda etkinlik başladığında olabildiğince çok ödül nasıl kasacağınızı anlatacağım ve Dustin Hypercharge kostümünü garantili açabileceğinizi göstereceğim.
De. Ola. Ödülü. Nita. Açasıl.
Hazırsanız başlayalım. Şu anda ben bu videoyu hazırlarken baş ve başladığı zaman hazırlıklı olmanız çok önemli.
Etkinliğin
Çünkü eğer Dusty Nita'yı ücretsiz açmak istiyorsanız anlatacaklarımı uygulamanız bayağı önemli.
önemli. Bu video burada
Bu etkinlik başladığı zaman tam sürecek ve bu bir ay çeşitli yerlerden waffle kasabileceksiniz.
ay bir içinde
Ama işin sırrı şu ki Dusty Nita'yı açmak için altmış tane açmanız gerekiyor.
aç paket
Ve bu paketleri elbette ki waffle'lar ile açıyoruz. Bu paket etkinlik bitmeden açmak için de çok miktarda waffle kasmanız gerekecek.
eti kasıl çek
O yüzden eğer mümkünse oyuna her gün mümkün olduğunca waffle kasmaya çalışmalısınız.
mümkün girerek waffle
Kasmanın yollarına bu videoda detaylı olarak girmeyeceğim.
cam ve
Fakat özetlemek gerekirse waffle'larınızı günlük altı zaferinizden, özel görevlerden, marketteki günlük ödüllerden, yeni gelen hesaplaşma modunda oynayarak ve yenerek kasabileceksiniz.
özel den yeni yeni bossları
Fark ettiyseniz bu saydığım şeyler günlük olarak sıfırlanıyor. Yani eğer siz bir gün bile kaçırırsanız o günün günlük zaferlerindeki waffle'ları alamamış olacaksınız.
o günün aları
Ve ileride bu eksiğinizi kapatmanın yolu da olmayacak. Ben bu videoda çoğunlukla yeni hesaplaşma üzerine konuşmaya çalışacağım.
üzme modu cam et
Çünkü eğer iyi oynarsanız etkinlikten en çok miktarda waffle'ı burada kasacaksınız. Ama ondan önce isterseniz waffle'larınızı harcayabileceğiniz şu paket detaylıca bir bakalım.
sınız vaff dere vaff
Etkinlikte waffle'larınızı sadece bu iki çeşit pakete harcayabileceksiniz. O yüzden ikisini de bilmeniz bayağı önemli.
o
İlk bakışta ilk çeşit paket daha ucuz gözükür.
ile iken bu
İkinci çeşit paket daha pahalı gözüküyor. Burada sakın daha ucuz değil ilk pakete atlamayın çünkü paket arasındaki fark birinden kostümler ve kozmetikler çıkabilir, diğerinden bunların çıkma şansı yok.
iki bu iken
Hangi paketi açarsanız açın size bir savaşçının tüm kart paketleri çıkacak.
siz baş aşağı
Aşağı hesaplaşma modunda oynamak için bu kart paketleri savaşçı ile oynamanız gerekiyor.
çıkan bir savaş gerekiyor.
Eğer kart paketi çıkmayan bir savaşçı ile oynamaya çalışırsanız size izin vermeyecek.
Siz
Paketlere geri dönecek olursak ben size kesinlikle kostümlü paketlerden açmanızı öneriyorum.
kosle
Çünkü etkinlik kostümlerini çıkarmanın tek yolu bu paketler.
şimdilik
Tabii bu paketler daha pahalı olduğu için Dusty Nita'yı açmakta biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz.
ni
Ama eğer her gün oynayıp tüm waffle'larınızı kasarsanız açmanız çok basit.
ama bu kostümü
Eğer her gün oynayamayacaksanız fakat yine de kostümü açmak istiyorsanız sadece o durumda ucuz paketten almanızı öneriyorum.
fakat sadece
Bir de fark ettiyseniz paketler tekli ve üçlü olarak satılıyor.
bir
Burada kesinlikle üçlü paketleri almaya çalışın. Çünkü üçlü paketler paketleri üç kere almaktan daha ucuz.
tekli
Şimdi de isterseniz aşağı hesaplaşma moduyla ilgili konuşalım.
başınız
Eğer bu bu modda iyi oynarsanız etkinlik boyunca en çok waffle'ınızı buradan kasacaksınız.
etiniz
Bu modda tüm ödülleri almak için beş dörde girmeniz gerekiyor.
bu maç boyunca ilk
Her kazandığınız maçta da waffle'lar kasabileceksiniz. Ama eğer arada bir maç kaybederseniz ilerlemeniz sıfırlanıyor ve bir kademeye geri dönüyorsunuz.
ama tüm
O yüzden tüm ödülleri almak için maçın beşinde de ilk dörde girmek zorundasınız.
beş
Bunun için uygulamamız gereken taktik aslında her maç başı oyun size bir kart seçtirecek ve seçtiğiniz her kart maç boyunca sizinle kalmaya devam edecek.
çok basit. beş
O yüzden ilk maçtan itibaren seçtiğiniz kartlara çok dikkat edin. Çünkü bir kere seçtiğiniz kartı ileride değiştiremeyeceksiniz.
Ancak kaybederseniz.
Sıfırdan başlayıp yeni kartlar seçebileceksiniz. Çoğunlukla yüksek enderlikli kartları seçmek sizin için daha iyi olacak.
En tır.
Ancak bazı durumlarda eğer o kart savaşçınızın işine yaramıyorsa başka kartlarda seçmeniz gerekebilir.
Savaşçınızın
Bu modda her maç ilk dörde girmek için en kolay taktik sataşmamak.
bu bilir. Kimseye boş yere taktik.
Bunu normal hesaplaşma gibi düşünmeyin.
Çünkü gibi
Çünkü dediğim bayağı ilerleyip bir maçınızı kaybederseniz düşüyorsunuz.
en başa
Pusmak da iyi bir seçenek olabilir. Ama yüksek kademelerde maçtaki herkesin kaybetmemek pusacağını düşünüyorum.
Için.
O yüzden işin her kademeyi atladığınızda daha da zorlaşacak. İşte bu videoda saydığım şeyleri uygulayarak etkinlikten en iyi şekilde yararlanabilirsiniz.
Etkinlik. Eğer
Waffle kasmanın tüm yollarını detaylı olarak öğrenmek ister.